Merhaba sevgili dostlar, merhaba çiçek severler. Size balkonumdan sesleniyorum. Elimde çok güzel bir bitki var, klivya bitkisi. Geçtiğimiz senelerde bunu Bauhaus'tan almıştım, klivya bitkisini. Çok güzel turuncu çiçekli vaziyette almıştım. Daha sonrasında eve geldikten bir zaman sonra artık çiçek özelliği geçince döküldü ve kestim. Ve şu anda herhangi bir şekilde daha çiçeği yok. Ama buradan yeni dallar veriyor ve güzelleşmeye başladı bitkimiz daha da yaz dönemini geçirdikten sonra. Şöyle hemen kenara koyuyorum misafirimize. Evet, peki bu klivya bitkisi nasıl bakılması gerekiyor? Ne zaman çiçek açar? Toprağı nasıl olması lazım? Ve özellikleri nedir? Bunları videomun içerisinde size detaylandırdım. Gelin beraber bakalım bitkimiz nasıl bakılması lazım, neler yapılması gerekiyor.
Klivya çiçeğinin özellikleriyle başlamak isterim. Evde yetiştirilmesi kolay bitkilerdendir. Çok nazlı bir bitki değildir. Ayrıca çiçeklenme genellikle kış ortasında veya sonuna doğru başlar. Sevgili dostlarım, yapraklarını dökmez, kalın rizomlu kökleri vardır. Yapraklar arasından çıkan tek bir sap üzerinden 10-15 adet çiçek kapsülü oluşur ve burada güzel bir çiçek açar. Clivia amaryllis ailesine aittir. Onların familyadan geliyor ve bitkinin özü zehirli olduğu için Güney Afrika taraflarında tıbbi amaçlı da kullanılmaktadır bu klivya bitkisi. Peki sıcaklık olarak nasıl bir sıcaklık olması gerekir? Nelere konumlandırmak lazım? Onlara da değinmek istiyorum. Sıcaklık olarak 20-25 derece sıcaklıklar uygundur. Eğer yazın ev içinde bakıyorsanız odayı havalandırmanızı tavsiye ederim. Eğer balkonda bakıyorsanız da sabah güneşini şöyle 1-2 saat kadar alması uygundur ama bundan sonrası bitkiye, yapraklarına zarar verecektir. Kış dönemi için bitkinin uyku dönemi diyebiliriz. Klivya 12 ve 14 derece aralığında bir sıcaklıkta durması lazım bu dönem içerisinde çiçek açması için. Daha sonrasında birkaç ay sonra çiçek açmaya başladıktan, yani o çiçek sapını çıkardıktan sonra da bitkiyi yine 20-23 derecelik bir sıcağı almamız lazım. Yani sıcaklığını bir 10 derece kadar, 8-10 derece kadar arttırmamız yerinde olacaktır. Konum olarak da aydınlık seven bir bitkidir. Fakat çok güneş temasından hoşlanmaz. Güneş ışınları yapraklarında yanıklara sebebiyet verir. Bitkinin en uygun konumu batı veya doğu pencere önleridir, pervazlarıdır mesela. Ayrıca güneydeki bir yere de koyarsanız da, konumlandırırsanız da oraya da en azından bir tül perde ile bir filtreleme yapmanızı tavsiye ederim. Eğer gölge yerlere çok mahkum ederseniz, güneş almayan, aydınlık olmayan, bu zaman da bitki çiçek açmaz. Onu da hatırlatmak isterim sizlere. Peki sulama nasıl olması gerekir? Şimdi sulama yaparken çok soğuk su kullanmamak gerekir. Ilık su kullanmalıyız. Özellikle kış dönemi içinden bahsediyorum.
Toprağın aşırı sulu olmasından hoşlanmaz. Özellikle burada aşırı sulu olursa rizomlarda çürümeler yaşanır. Eğer özellikle ağır böyle kirli toprak koyduysanız. Bitki uyku dönemine girdiği zaman biraz sulama temposunu azaltmanız gerekir. Tomurcuk oluşumu döneminde ise sulama temposu biraz daha arttırılır. Bitkiyi nemlendirmek için oda sıcaklığında dinlendirilmiş su kullanılması uygun olur. Uyku dönemine geldiğinde biraz bu miktarı keskin bir şekilde azaltalım. Daha demin de söylediğim gibi bu sonbahar kış civarıdır klivya için. Kasım sonundan Ocak sonuna kadar sulamayı seyrek tutarsak toprak iyice kurumuş olacak. Kurudukça suluyoruz ve burada Ocak'tan sonra Şubat gibi çiçeklenmeye başlar başlamaz da ne yapıyoruz? Sulama temposunu burada biraz arttırıyoruz. Özellikle yaz dönemlerinde bitkinin nemini vermek için üzerine su fıslatabilirsiniz. Duş aldırabilirsiniz banyoda. Bunun haricinde ne bileyim yapraklarını nemli bir bezle silebilirsiniz. Bunlar bitki için nemlenme açısından yararlı olacaktır. Peki nasıl bir toprak kullanmamız gerekir? Ona da biraz değineyim. Şimdi saksının alt kısmına toprak nemliliğini sağlamak için drenaj ayarı yapmak lazım. Yani bu ne demek drenaj ayarı? Suyun bir akıp gitme hızı var, kalma durumu var vesaire, bununla alakalıdır. Bunun için çakıl taşı ya da pomza taşı kullanabilirsiniz. Koyduklarınızın üzerine, yani drenaj üzerine gevşek, hafif asitli toprak dökmeniz gerekir. Yani bitkinin kökleri havadar ortam sevdiği için buna göre bir düzen yapıyoruz. Toprak kullanıyoruz. Humuslu toprak kullanmamız çok faydalıdır. Özellikle 3 ölçü humuslu katkılı torf toprağı, 1 ölçü pomza taşı, 1 ölçü dere kumu, iri taneli dere kumu kullanırsanız bu tam ideal bir toprağıdır klivya bitkisinin. Hem hava almasını sağlatacaksınız bu drenaj yaptığınız drenajla, hem su tutmamasını sağlayacaksınız, hem de nemlilik olması ve köklerin nemli kalmasını sağlayacaksınız. Çünkü klivya'nın kökleri kolayca çürüyebilir. Ona çok dikkat edelim. Saksı olarak ne kullanmamız gerekir? Onu da şöyle bir not vermek gerekirse, saksı seçimi burada önemlidir. Çünkü klivya'nın daha çiçeklenmeye başlaması için biraz daha böyle sıkışık bir saksıda olması gerekiyor. Eğer saksı büyütme düşünceniz varsa mevcut saksının bir boy büyüğüyle değişim yapmanızı öneririm. Rizomların çürümemesi için drenaj deliklerinin de olması kesinlikle gerekli bir durumdur. Yavru üretimi yaparsanız her yıl saksı değişimine gidilmesi gerekir. O yavru 5. yıla geldiği zaman, yani 5 yaşına geldiği zaman da genç bitki statüsüne gelir. O zaman da 2-3 yılda bir saksı değişimi yapmanız gerekir.
Yaşlı bir bitkiniz varsa, yani 10 yıldan büyük bir bitkiniz varsa da artık saksı değişimini düşünmeyin. Mevcut saksının sadece üzerinde böyle bir 5 santimlik toprak alıp üzerine yeni toprak eklerseniz mineral vitamin açısından faydalı olacaktır. Klivya'nın çiçeklenmesi bir aya kadar sürebilir. Klivya'nın bu çiçek sapını kesmek ya da kesmemek gibi bazen soru geliyor. Şimdi Amaryllis'teki gibi mantık, onu da söylemek isterim. Benim size tavsiyem acele etmeyin. Orada güzel güzel tohumlar oluşuyor, tohum keseleri oluşuyor ve daha sonrasında bunu yavru üretiminde tohumlama anlamında kullanabilirsiniz. O yüzden eğer sararıyorsa kesersiniz, sararmıyorsa burada tohum kesesi oluşacaktır. O zaman onu bekleyip tohumunu alabilirsiniz. Gelelim bir de zararlılarına. Klivya genelde gri küf veya küllenme gibi çeşitli mantar hastalıklarına karşı oldukça hassastır. Rutubet, sık sulama, alt tabandaki kalan su ve düşük sıcaklık bu durumu daha da arttırabilir. Mantar hastalıklarından kurtulmak için bitki ve toprağa mantar öldürücü maddelerle müdahale etmeniz gerekmektedir. Bir de unlu bit ve yaprak biti musallat olur bu bitki şeylere, klivya bitkisine. Bunlarla mücadele içinde isterseniz eğer birkaç tane ise bunları alıp atabilir. Kulak pamuğuna, çöpüne oksijen damlatıp sürüp bunlara müdahale edebilirsiniz sürerek. Eğer biraz fazlaysa Arap sabunlu organik sistem uygulayabilir. Eğer çok fazla bitki biti varsa ve yayıldıysa da o zaman da bu unlu bitler için tarım ilacı kullanmanız yerinde olacaktır. Eğer klivya yaprakları sararırsa bunun nedeni doğal yaşlanma, eski yaprakların solması, ek beslenme ihtiyacı olması, ne bileyim bitki için yanlış yer seçimi ya da çok yüksek su sertliği etkili olmaktadır. Yaprak uçları kurumaya başladı ve kahverengileşiyorsa ne olacak? Ya da ne oluyordur? Bu o zaman da evde havasız bir ortam, kuru bir ortam, çok sıcak bir ortam var demektir. Bu şekilde bir olumsuz etki ediyor anlamına gelir. Ne yapmanız lazım? İşte biraz havayı nemlendirmeniz, biraz havalandırmanız gerekir. Bu işlemleri yaparsanız da biraz yavaş zaman içerisinde normale dönecektir. Eğer köklerde çürüme başladıysa mesela sulamayı azaltmanız ya da ara vermeniz biraz gerekir. Bitkinin kurumasına müsaade etmelisiniz. Etkilenen bölgeleri kesin, bitkinin durumunu gözlemleyin. Çünkü bu çürük lezyonların yayılmasını bir şekilde engellemeniz lazım. Bitki hastalıktan kurtulduğunda her zamanki gibi yavaş yavaş sulama temposuna devam edilir. Bunun harici mesela çok güneşte kalan bitkiler için yapraklarında kahverengi lekeler olabilir. Güneş yanığı diyoruz biz bunlara. Orkidelerde de olan bir durumdur mesela. Ve klivya yaprakları soluk renge dönüyorsa da bu da besin eksikliği var demektir. Besin takviyesi, vitamin takviyesi sonrası da bu durum düzelecektir. Gelelim çoğaltma konusuna sevgili dostlar. Çiçek sapını kesmeyip beklettiğiniz zaman Tohum kapsülleri oluşur ve içinden tohum alabilirsiniz. Bu tohumlar ekilmeden önce 24 saatlik bir ılık suda bekletilmesi gerekir. Tohumlar şiştiğinde turba ve kum karışımıyla doldurulmuş kaplara dağıtılır. Perlit eklerseniz daha faydalı olacaktır. 2 santim derinliğinde çukurlar açıp tohumları yerleştiriyorsunuz ve kabı streç film ile kapalı tutuyorsunuz. Çimlenme için ortalama 20-25 derecelik bir sıcaklık gerekir. Aydınlık olmalı ama güneş direkt vurmamalıdır çoğu bitkide olduğu gibi. Genellikle fideler 1-1,5 ay sonra ortaya çıkar. 2 tane yaprak oluşunca saksılara dikmeniz uygun olacaktır. Bu yöntem ile 5 yıl kadar çiçek almayacağınızı unutmayın sevgili dostlarım. Diğer bir yöntem ise ana bitkinin yanında oluşan yavrulardır. Bunları ayırarak çoğaltabilirsiniz. Ama ayırmadan önce yavru bitkinin en az 4-5 adet yaprak çıkarması çok önemlidir. Ayrıca bu bitkiden de en az 3 sene kadar çiçek alamayacağınızı unutmayın. Bu yavrular için kokopit ve torf karışımı toprak kullanabilirsiniz. Yeni saksılara yerleştirirken köklerine zarar vermemeye de lütfen özen gösterin. Yavru ayırmada ilk çiçek vermesinden sonra yapılabilir bir işlemdir. Son olarak vitamine de bakalım. Dinlenme döneminin dışında gelişim döneminde her 5 sulamada bir adet sulama suyuna genel amaçlı bitki besini karıştırabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaratmaz. Sadece dinlenme dönemi olan aralıkta bitki besini vermeyi kesmeniz daha uygun olacaktır sevgili çiçek severler.
Evet dostlarım, bitkinin bakımı esasında basit, çok sorunlu ve sıkıntılı bir bitki değil, nazlı bir bitki değil. Dediklerimi eğer uygularsanız herhangi bir problem olmadan rahat bir şekilde bakabilirsiniz. Önemli olan burada bitkinin konumlandıracağınız ortam. Bazen konumunuz, yani sizin ortamınız uygun olmadan bitki alabiliyorsunuz. Bunlarda da zaten bitki bozularak kendini gösteriyor. O nedenle bitki alırken kararını vermeden evvel öncelikle internet ortamında bir araştırıp evime uyar mı, ışık, nem ya da havalandırma durumu uyar mı diye bir takip etmeniz, kontrol etmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Bir sonraki yararlı ve faydalı videomuza kadar şimdilik hoşça kalın.